Deneyimizin adı sıcak soğuk susam deneyi.
Başla.
Hangisini yok?
Sen bilirsin. Hangi, ne o?
Buz.
Evet. O ne?
Sıcak su.
Soğuk su nerede? Peki soğuktan sıcağa getirdiğin zaman parmağını ne hissediyorsun anneciğim?
Sıkı sarıyor. Yani normal.
Normal. Parmağın uyuştu mu peki?
Evet.
Tekrar buza getir. Parmağın uyuşmuş olmalı.
Anne, hayır.
Tekrar soğuğa getir. Ne hissediyor parmakların?
Anne dondum.